Kıymetli arkadaşlar, olası bir dünya savaşında üç ayrı muhtemel cephe var dedik. Bunlardan bir tanesi Avrupa cephesi, bir diğeri Pasifik cephesi, son olarak ise Orta Doğu cephesi. Biz Avrupa cephesini ele alıp cephe hatlarını ve taraf olan ülkeleri kısaca anlatmaya çalışacağız. Tabi cephenin bir tarafında Rusya ve Belarus var ve diğer tarafta Avrupa'nın desteklemiş olduğu eski Sovyet toprakları var. iki bin on altıda başlamış olan Rusya-Ukrayna cephe hattı bir milyonu aşkın can kaybının ardından hala devam etmekte. Bildiğiniz gibi bir tarafta Belarus ve Rusya var iken öbür tarafta yukarıdan Finlandiya, Estonya, Letonya, Litvanya ve Polonya ve son olarak da savaşın başlangıç noktası olan Ukrayna var. Bildiğiniz gibi geçen sene Finlandiya ve İsveç Amerika'nın baskısı ile her ne kadar Türkiye ve Macaristan karşı çıksa da NATO ittifakına alındılar. Bununla da kalmadı. Bu bahsetmiş olduğumuz cephe hattındaki ülkelerin tamamına silahlar, mühimmatlar sevk edildi. Bunlarla beraber Avrupa'nın içlerinden cephe hattı dediğimiz Finlandiya, İskandinavlar ve Polonya'ya gidebilecek olan lojistik hattın kurulduğu, tatbikatların yapıldığını biliyoruz. Ayrıca Rusya'nın Belarus'a nükleer başlıklı silahlar verdiğini ve karşılıklı tehditleşmelerin arttığını hep beraber gözlemliyoruz. Trump'ın gelişi her ne kadar Avrupa cephesinin soğuma ihtimalini yükseltse de yapılan hazırlıklar ve söylenen sözler okun yaydan çıktığını bize gösteriyor.